Selam arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma, bereketli mutfağıma hoş geldiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olsanız ben de çok çok iyiyim. Çiko da beni bekliyor. O da gideceğim sanıyor herhalde. Arkadaşlar kahve şeyimi aldım. Emine abla da dibek kahvesi içelim dedik. Emine abla çağırdı. Gel dedi, bir annesi kahve içelim dedi. Ben dedi kız ben geleceğim ama torunum var dedi. Tamam dedim, ben neyim Emine abla dedim. Ondan sonra şey onun adı kahvemi aldım, dibek kahvemi. Şimdi Emine ablaya gidiyorum. Hem sohbet ederiz orada birazcık, hem kafam dağılır, hem de dedim Emine ablana bir otururum yani, anne kız gibi dertleşiriz azıcık. Evet arkadaşlar. Şimdi şurada da 3 tane lokum kalmış. Çarşıya gidersek ya da oğluma söylerim, oğlum alır bana. 3 lokum kalmış şurada. Bir tanesi Masal'ın, bir tane Emine ablanın, bir tanesi benim kahvenin yanında. <laughs> Masal torunu. Öyle yani arkadaşlar işte kalktık ettik, kahvaltımı yaptık. Yelda yeniden yine telefon oynarken azıcık uyumuş kalmış. Saat de vallahi 4 mü? 3.30 mu 4 mü ne? 3.30 herhalde, 3.30. Öyle yani, ben şimdi hazırlayayım takıyı tokmağa doğru Emine ablaya gidiyorum. Hadi bakalım. <laughs> Şöyle arkadaşlar topladım takı tokmağı diye Emine ablaya taşınıyorum ben. <laughs> Anne gibi kız. Vallahi kaç kere geldi, kaç kere soruyor, soruşturuyor. Ne yapıyor, ne yapıyor kızım. Bir var mı sıkıntı diye geçen yemek getirmiş. Dün akşam, ay şurada zili çalayım kız. Dün akşam yukarıdaki Beyhan komşum yemek getirmiş, çorba getirmiş, tas, büyük büyük taslara koymuş. Yedik vallahi, Allah bereket versin. Allah razı olsun, Allah daha çok versin değil mi arkadaşlar? Masal! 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 Ha? Ay, ay, yerim ben seni Emine abla, ne yapıyor?
Gel, hoş geldin, sefa geldin.
Anam, ne yapıyorsun kucum sen? Gel öpeyim seni.
Kız bırak şu videoyu kız.
Aman efendim.
Gel.
Gel.
Gel gel.
Emine ablaya girdik. Öptüm Emine ablayı da.
Gel.
Arkadaşlar ben Sevim'in yanına geldim. Sevim çağırdı beni. Hem de saçlarımı şey yaptım, çıkarttırdım. Şöyle rahatladım yani biraz da. Çünkü bakamıyorum. Kaç günden beri üzüntüm, sıkıntım kendime yetiyor zaten. Bakamıyorum yani. İlgilenmek gerekiyor tabii ki öyle bir saçtan da. Sonra yine takarız. Bir kendimize girelim de sonra yine takarım. Öyle yani arkadaşlar. Şimdi geldim Sevim'e, onları çıkarttırdım. Sevim dedim ilgilenemiyorum. Temeli çok kötü olur sonra. Da sonra yine takarız diye aldık, kenara koydu Sevim onları.
İnşallah bakalım arkadaşlar. Böyle yani gel dedi bir kafanı dinle hem dedi. Geldim bir kafamı dinledim. Sevim'e saçımı yıkattırdım. Allah razı olsun Sevimcimden. Arkadaşlar evde görüşürüz. Şimdi bugün eşim geliyor. Yolda şu anda. Bir dinleneyim bir 5 dakika üstümü de değiştireyim 5 dakika dedim ama yarın sabah erkenden yine gidecek. Onun ihtiyaçlarını karşılamış etmiş. Oradaki hemşerisine de söylemiş. Bir gideyim ben geleyim demiş. Tamam demişler. Şimdi yarın sabah yine geri gidecek. Öyle yani arkadaşlar. Eve gidince görüşürüz. Balık pişireceğim ben şimdi. Eve gidelim görüşürüz. Sevimcim çok teşekkür ederim. Ay ne güzel çantaya koymuşum öyle. Şunu da koyayım. Ha, iyi oldu şimdi. Ekmek alayım giderken. Hadi görüşürüz Sevim. Allah razı olsun. Görüşürüz. Teşekkür ederim. Canlarım benim. Öpüyorum sizi. Kızları, Sevim'in kızları bunlar da arkadaşlar. Maşallahları var. Ay hadi seviyorum sizi. Hadi hoşça kalın. İyi akşamlar. Eve de gel. Beklerim Sevim. Akşam saati oldu arkadaşlar. Saat 6 gibi şu anda. Şuradan gideyim de ekmek alayım. Selam arkadaşlar yeniden. Ben eve geldim. Arkadaşıma da uğradım. Emine abla da kahve içtik. Ondan sonra azıcık arkadaşım çağırmıştı. Oraya gittim. Gitmişken de dedim benim dedim arkadaşlar kullanırken çok güzel kullanıyordum şu ana kadar. Şu anda sıkıntılar, üzüntüler hiçbir şey ilgimi çekmiyor. Çıkartırdım sonra yine canım isterse taktırırım. Kendi saçlarım da zaten şöyle şurada. Öyle yani arkadaşlar. Oradan da geldim, balık aldı geldi yeğenim işte. Hadi dedik balık kızartalım. Niye? Eşim geliyor şimdi inşallah. Dedim hani balık varsa dedi balık al dedi bana. Tamam dedim ben de. Yaptık işte, balık yapıyoruz şimdi. O da yoldamış arkadaşlar. Bir şey yapsın. Beraberce yiyeceğiz. Karnımızı doyuracağız inşallah. Ben de yeşilliği hazırlıyorum. Şeyde balıkları pişiriyor Sedef de. Şöyle ben hemen şöyle bir masayı sildireyim. Masamızı bir sildirelim. Siz yiye koyun dedi. Araba teyi ne o? Ne dedi kız?
Ayvalık'ta molaya girecek.
Ha, molaya girecekmiş. Bir saat molamış. Herhalde öyle oluyor zaten. Dedi siz yiye koyun dedi. Da biz de bekleyelim istedim işte. Bilmiyorum artık. Gelir şimdi. Şöyle yeşillik marul doğradım arkadaşlar şöyle. Ondan sonra domates şey yaptım. Salatalıkla. Bunu ne koyacağım da çıkardım. Ha üzüm aldım. Ben üzümle balığı çok seviyorum da canım istedi. Bir salkım üzüm aldım şöyle. Ondan sonra hemen onu yıkıyorum arkadaşlar.
Suyum da soğuk akıyor. Sıcak akan yeri niye çalışmıyor bilmiyorum. Oradan attı herhalde. Ya su kalmadı içinde. Dur bakalım. Gelince eşim bakar şimdi bilir. Oğlumla da konuştum arkadaşlar biraz önce. Bir saat, 1,5 saat önce. Anne ben iyiyim dedi. Hüseyin abiye de git dinlen dedim dedi. Vallahi çok iyiyim dedi. Ondan sonra dedi o dedi gitmiyor dedi. Beni düşündüğü için dedi. Neyse annem dedi gelsin dedi, dinlensin dedi birkaç gün ama Hüseyin durmaz durmaz. Bu gece gelecek arkadaşlar şimdi işte. Duşunu şeyini alır, üstünü başını değiştirir, ondan sonra geri gidecek yine Allah'ın izniyle. Öyle yani. Şimdi hiç olmazsa bir sulu yemek yesin arkadaşlar. Ekmek arası bilmem ne öyle böyle geçiştiriyor. İçeride yemek, hastane yemek falan vermiyor. Oğlum bile çoğunu dışarıdan yiyor. Öyle yani arkadaşlar. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Öyle yani. Hazırlayalım bakalım da. Şöyle yiyelim. Bunlar da kalsın da gelince kızartalım. Bunları bir yap gari. Ben onu söyleyecektim, unuttum sana. Şu domatesi de doğrayayım arkadaşlar. Anca gelir bize. Bayağı bir şey yaptık.
Yelda'yı da uyandır istersen ya.
Kalkmaz. Kaldırsan da yemez. Kendi ne zaman isterse öyle kalkar.
Gece kaldırdı o beni.
Ha.
Saat kaç? 4.30'du 5'e geliyordu.
Kalkmaz. Kaldırsan da kalkmaz. Yelda da uyuyup kalıyor böyle arkadaşlar öğleden sonra. Bir de onu huy edindik. Daha yatıyor bakalım. Birazdan kalkar şimdi. Çok şükür düzene girmeye başlıyoruz artık. İnşallah daha da iyi olacağız. Hepinizden de sağ olun. Allah razı olsun. Bütün eşimden, dostumdan, bütün sevdiklerimden yani. Hepiniz cansınız arkadaşlar. Şöyle tuzu ekeyim de. Hı. Ama vallahi çok çok acıktım ben. Sabah iki yudum ekmek yedim, ondan duruyorum. İki zeytin yedim. Bir de bu kadar ekmek yedim. Ekmek de kalmamış evde. Üşendim gidip alma. Aman dedim boş ver hadi dedim. Olduğu kadar atıştırıver. İki bardak.
En son ekmeği ben Yelda'ya verdiydim.
İki bardak da çay içtim işte onlar.
Çok şükür düzene gireceğiz arkadaşlar. Allah kimsenin huzurunu bozmasın. Her zaman söylerim bunu. Evindeki huzuru kimsenin bozmasın. Her zaman herkes huzurlu olsun. Mutlu olsun, sağlıklı olsun. Zor yani. Dün yine havanın canlısında menencikli menencikli diye yazıyor o pislik var ya o arkadaşlar. Allah'ım nasıl bilirse öyle yapsın. Rabbime havale ettim kızım ben seni. Seninle uğraşamam hiç. Allah'ım daha beterini versin sana, ne diyeyim ben. Allah o hastalıklar daha beterini versin. Kör şeytanından bu. Biz böyle mutluyuz, biz iyiyiz. Hastalık da olsa da, o da olsa, bu da olsa, ne olursa olsun biz şükür etmesini bilen insanız. Her zaman da feraha çıkacağımı, selamete çıkacağımı Rabbimden yani vereceğini bize biliyorum. Güveniyorum Rabbime ben. Her zaman duacıyım. Hiç. Ben böyle insanım. Beni tanıyan tanıdı. Benim kimsenin iyiliğinden, kötülüğünden hiç işim olmaz. Herkes de yoluna baksın. Benimle uğraşmasın. Ben kimseyle uğraşmıyorum. Bak ben sana isim söylüyor muyum? Söylemiyorum. İkaz ediyorum sadece. İnsan olan anlar be. Beni yakamdan düş dedim sana. Benimle uğraşma dedim. Uğraşma benimle dedim. Durmadan daha da ağzına gelen menencik menencik, yettin artık ya. Kes o sesini ya. Rabbim kessin inşallah. Ben kesemedim, Rabbim kessin inşallah. Bak zaten üzüntülü, stresliyim. Böyle konuşmak istemedikçe üstüme geliyorsun benim. Benim seninle ne alıp veremedim var ya. Senin benimle ne? Milleti konuşuyorsun. Başkalarını konuşuyorsun. O kadına söylemedin kalmadı. Bana söylemedin kalmadı. Sen en iyi sen misin kızım? Herkes mi kötü? Hadi bir kişi kötü olur, iki kişi kötü olur. 5 kişi, 10 kişi var arkadaşlar. Hepsi mi kötü? Bu insan mı iyi? Buna mı takdir ediyorsunuz? Bunun söylediği pis kelimeleri mi takdir ediyorsunuz ya? Biraz akıllı olun ya. Bunun söylediği iftiraları mı takdir ediyorsunuz? Kim kimi biliyor ya? Kim kimi tanıyor? Ben onu tanımam. Nasıl bir iftira atabilirim? Nasıl bir kötülük düşünebilirim ben? Ağzına geleni varsayımdan konuşuyor kadın ya. Varsayımdan konuşuyor. Böyle bir insan bu. Kim bak isim olarak söylüyor. Asi denen kadın arkadaşlar. Varsayımdan konuşuyor. Bak ben isim takmıyorum. Asi denen kadın. Ha. Ben isim takmıyorum. Ne pisliğin varsa ne mikropluğun varsa içinde boğul inşallah ya.
Uğraşma benimle. Düş yakamdan düş. Benden prim yok sana. Böyle tebeleyeceksin, öyle oluyor o prim. Öyle ondan bundan yok ondan moddan bottan olmuyor o. Anladın mı? Hani ben yükseliyorum günde 30, 40, 50 geliyor. Bottan olmuyor o. Dost doğru yoluna devam edeceksin. Ha. En çok gelse günde 10 tane geliyor. 3 tane geliyor, 5 tane geliyor. Milletin işi yok da günde 100 tane 100 tane abone mi gelir? Saçma. 100 tane gelse zaten 500 tane 500 bin tane izlenmem olur. Ama benim için ilgilendirmiyor. Bak ne yaparsan yap, yolunuz açık olsun. Benimle uğraşmayın. Benim yakamdan düşün. Ben böyle bak iyiyim. Benim çok içeriğim var. Bak biz yemeğimizi yapıyoruz, bulaşığımızı yapıyoruz, arkadaşlarımıza gidiyoruz. Biz mutluyuz. Hastalığımız da olsa biz mutlu olmaya çalışıyoruz. Ayakta durmaya çalışıyoruz. Dinç olmaya çalışıyoruz. Siz de böyle olun ya. Milletle yemeyin kendinizi. Bu kadar kötülük içinizde ne bu kadar kalbinizde, içinizde. Kim bürümüş sizin ya? Ben kinli insan değilim çünkü. Birinin bir acısı olsa, kanlı düşmanım da olsa böyle koşturarak giderim ben. Öyle bir insanım ben ya. Ben kin bilmem, nefret bilmem ben. Bu kadar kinciysen yapmayacaksın bu işi. Bu kadar kin besliyorsan yapmayacaksın bu işi. Bu işi yapamazsın, gidemezsin. Ayıp ya. Günah. İnsanlara bu kadar iftira, bu kadar. Burada da şey var arkadaşlar. Sevim arkadaşım oraya gelen doğu tarafından gelen doğunun şeyleri o alır devamlı, o kendi doğulu ya. Şöyle baharatını aldım. Bunun içinde üzümü, ne ay üzüm ne ki cevizi, kavrulmuş şeyi, susamı, baharatın bütün baharat çeşitleri yani üst, böyle yani bir sürü hepsi içinde var yani bunun. Bak arkadaşlar şifa yani. İyi verin. Kahvaltıda yeniyor. Bunlar da kahvaltılık salçalar arkadaşlar. Kimisi cevizli, kimisi şeyli. Böyle çocuklar yesin diye faydalı yani. Böyle aldım. Bunları kavanozlara koyacağım şimdi. Böyle koyayım kenara. Bunlar kavanoza girecek hepsi. Ondan sonra almıştım ben, parasını ödemiştik. Eşim ödemişti arkadaşlar. Ondan sonra orada şey yapamadık. Alamadım. Kaç gündür üzüntüden, sıkıntıdan varamadım. Kaldı. Şimdi işte bugün uğrayınca hadi dedim alıvereyim dedim. Alıverdim artık. Da getirdim yani. Böyle yani arkadaşlar. Biz yemeğimizi bir yiyelim. Kahve içerken yine görüşürüz. Yine ben bir şeylerden bahsedeceğim size.
Yok ona para o vermiş, buna bu para vermiş. Yok öyle konuşturuyor. Yok ya sen varsayım konuşmayacaksın. Biliyorsan bir şey öyle konuşacaksın. Duruveriyor kenara. He. Aha bu kadar mutfağın şeyinde duruveriyor. Ya şuradan bir kıpırda, bir insan ol, bir güzel konuş, bir insanlara yaklaşımın olsun ya. 100 dolar vermiş dedi. Bilmem ne dedi. Hep böyle yapıyorsun. Kim mi kime veriyor paraya? Kim kime? Kimse kimsenin cebinden para alamıyor. Sana gelen paraları söylesene millete. Benim ağzımı açtırma. He? Ofişin gönderdiği paça pulların için ceplende geliyormuş sana para. Karı gözünle görmüş. Bunların hesabını versene millete. Sana soru soruyorlar. Niye onları cevaplamıyorsun? Mikrop. Benimle uğraşma. Pislikler çıkarttırma bana. Benim hastalığım var, şeyim var diye sesimi çıkarmıyorum. Kaç videodur arkadaşlar. Ağzıma bile almıyorum ya. Ya bir hak verin ya. Almıyorum ağzıma o pisliği ben. Dönüp dönüp menencikli menen, yeter artık ya. Ne terbiyesiz bir insanmışsın sen ya. Edepsiz. Ha, edepsiz. Temelli alnın damarı çatlamış senin, pis kelimeler şey yuva yapmış o ağzına mikrop. Bak kaç kere biraz bak kaç saat saniyeden beri konuşuyorum, bir tane kötü kelime çıkmadı sana ağzımdan. Sen de kes artık sesini. Kes da konuşturma beni de. Hı. Sıra bana da gelir yoksa. Konuşma sırası bana da gelir. Ben de çok sayı verim bak. Çok güzel açıklarım var yani. Eşim geldi arkadaşlar. Oğlum çok iyiymiş. Yanına girmiş. 5 dakikada görmüş. Öyle gelmiş. Tamam, ellerimi yıkayayım. Ağlarım anneciğim. Ondan sonra şimdi balık ona da kızartıyor Sedef. Ben de bir yandan biz yedik. Siz yiyin dedi bize. Beklemeyin dedi.
Anne.
Biz yedik arkadaşlar. Heh. Evet, Yeldam da babasından yiyecek. Yeldam ben de söyledim. Yeldam yiyecek babasından. Evet, merhaba. Yeldam yesin babasından beraber. Ondan sonra beraberce de birer kahvemizi içeriz inşallah. Öyle yani arkadaşlar. Çünkü gece geri gidebilirim ben diyor. Şimdi duşunu alıp ben gece geri gideceğim diyor. Çünkü yarın kalp doktoru şey pil doktorları gelecekmiş herhalde. Arkadaşlar bakalım. Ben duşumu alayım, karnımı doyurayım, geri giderim diyor, istiyor yani. Geri gidecek yani. Ama bakalım şey olursa doktora da haber vermiş. Yani izin almış, öyle gelmiş yani.
Üşüdüm ben de yemek yedikten sonra. Bir de Sevim orada saçımı yıkattım ya. Daha çok üşüme geldi bana. Tamam tamam, baban öyle sever sana. Kapat artık istedim. Bilmiyorum ama. Şunları da boşaltayım ben. Güzel bir kokusu var arkadaşlar baharatların. Tam bir kavanoz, 1 kilo çünkü bu. Bir kavanoz geldi. Her baharat var bunun içinde, bir de şey var. Söyleyiver. Kavrulmuş susam, ceviz, badem. Ne ararsanız bunun içinde var yani. Kokusu çok güzel, baksana.
Ne baharatı o?
İşte bu karışık baharat. Kahvaltılık baharat. Kahvaltıda yiyorsun bunu.
Güzel güzel.
Oradan bir kavanoz daha versene bana yavrum.
Nerede?
Aşağıdan çekmecede, aşağı çekmecede.
Bunların kapakları?
Burada burada. Kapaklar burada. Hepsi ayrı ya bunlar.
Biber salçası mı?
Bir biber. Aa, küçük varsa küçük ver. Küçüklerden ver bize ya. Heh, bir tane daha ver küçükten. Yeter çünkü.
Suya tutsam bir şey olur mu?
Bunda çerez var herhalde. Tutabilirsin. Tamam. Oh. Bu da değişik bir şey bak. Bunda da ceviz var bak.
Hmm.
Bu da cevizli, bademli, susamlı bu da. Hepsinin üstüne şey koyacağız. Zeytinyağı koyacağız. Azıcık.
Babam nerede?
Çağır gelsin.
Baba! Gel hadi.
Çıkar. Çıkar.
Selam ver arkadaşlara, geldin ya da bakalım.
Merhaba arkadaşlar. Karnım çok aç, o yüzden görmüyor.
Çok karnı acıkmış arkadaş. Ne o?
Bravo bana. Ben yaptım.
Ne yaptın Hüseyin?
Ben yaptım.
Allah Hüseyin, Allah Allah halletti.
Ben yaptım.
Ah Salih, ah.
Geldiği belli oldu.
Belli oldu geldi.
Hoş geldin yaptım.
Hoş geldin yaptı bize. Neyse. Süpürüveririz buraya gelsin.
Yelda hadi şarkı söyle bakalım.
Bunun şivesi var.
Al.
Ha, önce dua edeceğiz, pardon. Özür dilerim. Hadi bakalım.
Bunu merdivene koy Sedef yavrum. Şey alsın bunu. Volkan'ı arka komşu alıyor onu. Kapının önüne kenara koyuver alır onu.
Amin babacığım. Amin.
Amin.
Allah kabul etsin.
Sağ ol Yelda'm. Amin yaptı. Salçalarımı boşalttım böyle.
Kıza balık ver bakalım.
Geldi kahvaltılık salçalar anca.
Hatice.
He.
Kıza balık ver.
Tamam. Temizlenecek ona dur.
Temizlikten mi?
Ha, şöyle hemen temizleyiver ona 5-6 tane, 10 tane böyle. Hah. Ben de bunları hallettim. İyi oldu şimdi.
Sıcak tamam mı yavaş?
Hadi şarkı söyle Yelda.
Özlemiş babası Yelda'nın şarkılarını.
Çatal vereyim mi? Hayatım bana çatal ver.
Ne?
Çatal.
Ah. Ellerim bulaşık. Aa, bize bu kadar uzun söylemiyordun. Babana mı özel bir şarkı? Yelda. Aa.
Hoş geldin baba diyor.
Evet, hoş geldin baba diye şarkı söylüyor arkadaşlar. Ay canım kızım benim. Güzel kızım benim.
Bravo.
Bravo. Baba Çok şerbet var.
Bravo Yelda ya.
Pardon.
Domates doğrasaydık.
Ha, doğrayalım. Salatalık da var. Ha, kabuğunu soy ama o yemez baban öyle. Baban şunu yemez, baban bunu yemez.
Ah baba sen benden fenasın.
Baban şunu yemez, baban bunu yemez. <laughs> Ay babay.
Baba.
Hoş geldin baba.
Baba.
Çayımızı da şey yapalım.
Yesene oğlum.
Çayı sen demledin mi yoksa sabah mı? Sabah mı?
Bir kahve içerim ben ya.
Kahve mi içti? İçmiyorsun değil mi kaç gündür? Buradan giderken bir içirdik ona, bir daha da görmemiş kahve.
Nerede içeceksin ya? Çok pahalı.
Çok pahalı değil mi? Yavrum benim ya. Düzelecek ya, düzelecek. Düzene gireceğiz inşallah.
Bir bardak, bir bardak çay 10 lira.
Şuna bak. Aç aç veren bunu da demleyen çayımızı da. Bak şunu. Bak. Hadi sana afiyet olsun bakalım. Bak. Videoyu sonlandırayım.
Hastanede bir bardak çay, bir su.
Değil mi? Nasıl pahalı?
Anne.
Çocuğumuzun durumu da biraz daha iyi değil mi Hüseyin? Onu da bak şey yap da kapatayım artık.
Çok şükür biraz daha iyi.
Biraz daha iyi arkadaşlar. Çok şükür. Allah'ım biz de huzura kavuşacağız. Biz de inşallah selamete çıkacağız. Üşüdüm vallahi giyiver.
Yeter oğlum yeter şu şey.
Çocuklar şimdi Yeldam da karnını doyursun babasından beraber. Ondan sonra biz yedik.
Çok akıyor ya.
Yeğenim bir de şey zaten Ömer Şamil'im işte. Beraberce yedik, Allah'a çok şükür. Allah bereket versin. Allah kimsenin sofra huzurunu bozmasın, evinin huzurunu bozmasın inşallah. Arkadaşlar böyle yani.
Amin.
<clears throat> Şükür biz de selamete çıkacağız inşallah böyle böyle. Yine de bugünümüze şükür. Bak bugünümüze çok şükür. Allah beterinden korusun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, bizimle kalın. Hoşça kalın canlarım benim.
Ay.